Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman anne Elif Sıla. Bugünkü konumuz kardeş. İdeal kardeş yaş farkı nedir? Kardeş haberini nasıl verelim ve kardeşe uyumlanma süreci hakkında konuşacağız. İdeal kardeş yaş aralığı kaç olmalı diye Instagram'dan uzun uzun anlatmıştım. Ama tabii orada görmeyen, okumayan sizler için de buradan anlatacağım. Bunu benden okuyup ikinci konu kardeş haberini nasıl verelim'e geçmek isteyenler videonun ilerleyen dakikalarını atlayabilirler. Şöyle genel bir araştırma yapıp birkaç da psikolog videosu izlediyseniz pedagojik olarak önerilen yaşın dört olduğunu görmüşsünüzdür. Benim çocuklarımın arasında da tamamen nasip kısmet üzerine ayı ayına dört yaş var. İkisi de Temmuz ayı doğumlu. Bu zaten çok da ayarlanılabilen bir şey değil. Yani Allah ne zaman kuluna evlat nimetini vermeyi uygun görürse o zaman nasip oluyor diyelim. Bu konuda bence ilk kriter kesinlikle bakım verenin, bu genelde anne oluyor diye bundan sonra bakım veren yerine anne kelimesini kullanacağım. İlk kriter annenin kendini hazır hissetmesi. Her çocuk birbirinden farklıdır. Evet. İlk çocuk kolaydır, ikincisi zor olabilir ya da tam tersi de olabilir. Anne zorluklarla başa çıkabilme konusunda kendini hazır hissediyor mu? Psikolojik olarak iyi bir durumda mı ve tabii en önemlisi beden sağlığı yerinde mi? Biraz da annenin karakteriyle alakalı aslında. Aynı anda birkaç çocukla ilgilenebilecek, oyunlar kurup oynayabilecek enerjisi varsa aslında yaş aralığını kısa tutabilirler. Ama benim gibi ben birebir ilgilenmeyi, her çocukla hayatını ilk birkaç senesinde özel vakit geçirmeyi doğru buluyorum diye düşünenler kendini ne zaman hazır hissederse o zaman yeni bir bebek düşünebilirler bence. Hadi büyük kızın Hafsa ile özel vakit geçirdin. Küçük kızınla nasıl özel vakit geçireceksin diye soranlar olursa Hafsa hafta içi günde dört saat okulda okula gidiyor. Bu dört saatte ben hızlandırılmış olarak evin işlerini, yemek hazırlama, evi toplama ve Şifa'yla da birebir vakit geçirmeyi sıkıştırabiliyorum. Anne babanın kendini ruhen ve bedenen hazır hissetmesinin yanında ilk çocuğun gelişimi de çok önemli bir faktör. Biliyorsunuz ki sıfır üç yaş güvenli bağlanma için en önemli yaş grubudur ve yine bence bu dönemi anne olabildiğince çocukla birebir ilgilenerek geçirmeli. Üniversitede değerli bir hocam bir jenerasyonun beş yıldan oluştuğunu bizimle paylaşmıştı. Yani her beş yılda bir yeni bir jenerasyona geçiliyor ve iki kardeş farklı jenerasyonlarda olunca paylaşımları da bir o kadar az oluyor. Belli bir yaştan sonra bu yaş farkının çok da bir önemi kalmasa da çocukluk dönemi paylaşımlarının da olması bence çok önemli bir nokta. Bizim durumumuzda dört yaş mükemmel oldu. Gerçekten biraz daha öncesini ben kaldıramazmışım, çok zorlanırmışım. Burada bence asıl kilit nokta destek. Anne ne kadar eşinden, çevresinden destek alabiliyor, bu çok önemli.
Benim eşim Allah razı olsun evde olduğu müddetçe yardım etmeye çalışır ama evde olduğu müddetçe. Malum büyük şehirde iş yapmak çok zor. Sürekli koşturma peşinde, eve de geç geliyor, hafta sonları görüşmeleri, toplantıları olabiliyor. O yüzden yani çoğu zaman aslında tekim. Aile büyüklerimize de uzak yaşıyoruz. Yani sürekli bir destek alamıyoruz. Hani ben babama şey diyemiyorum işte. Dedesi Hafsa'yı parka indir, nenesi hadi gel birkaç saat çocuklara bak ya da e, mesela annemi arayıp telefonda anne sofraya hazırlayın akşam size yemeğe geliyoruz diyebileceğimiz bir imkanımız yok maalesef. Tüm bu durumlara bakınca da benim yaşları birbirine çok yakın iki küçük çocuk büyütmem çok zorlayıcı olurdu. Kendine kısa sürede olsa yetebilen, yemeğini kendi yiyebilen, tuvaletine gidebilen bir çocukla bebek büyütmem çok şükür ki beni o kadar da zorlamıyor. Sonuç olarak bu çok aileye özgü bir süreç. O yüzden ideal diyebileceğimiz bir yaş yok aslında. Anne kendini ne zaman en hazır, en güçlü hissederse o zaman en ideal zamandır. Peki ben Hafsa'yı kardeşine nasıl hazırladım, neler yaptım, size tavsiyelerim neler? Çocuklara kardeş haberinin ilk üç aylık tehlikeli dönemin bitmesi itibarıyla verilmesi gerektiğini okumuşsunuzdur. Hatta cinsiyeti de öğrenip öyle söylenmeli diyen arkadaşlarım, meslektaşlarım da var. Ben ne yapmam gerektiğimi bilip bu konuda onu yapamamış biriyim. Haberi aldığım zaman ilk eşimle paylaştım. Sonrasında da daha önce bir bebeğimizi kaybettiğimiz için bekleme kararı aldık. En azından doktor randevusuna bir gidelim diye düşündük. Bir önceki bebeğimi onuncu haftada kaybettiğim için on birinci haftada gittik doktora. Yani evet bayağı bekledik. Normalde anneler heyecandan dolayı hemen gidiyorlar ama ben korkudan dolayı gidememiştim bu sefer. Gidince de baktık ki her şey yolunda, olması gerektiği gibi. O zaman eşim Ömer heyecanına yenik düşüp bu haberi ilk olarak kızımız Hafsa ile paylaştı. Ben de zaten ilk onunla paylaşmak isterdim. Çünkü başkasından duymasındansa bizden duymasını daha çok isterdim. Ona da şöyle söyledik. Bak bu şimdi üçümüzün arasında bir sır. Bebeğin kız mı erkek mi olduğunu öğreneceğiz, sonra başkalarına söyleyeceğiz, tamam mı? Dedik ve bu sır tutma işi de onun hoşuna gitti. on dördüncü haftada cinsiyet netleşince o zaman ailelerimizle bebek haberini paylaştık. Ailelerle haberi paylaşır paylaşmaz da hemen hepsinden bir ricada bulundum. Hafsa yanımızda değilken. Dedim ki, lütfen şakayla da olsa bak onu senden daha çok seveceğiz ya da tam tersi o kakalı pis bebek olacak, seni daha çok seveceğiz gibi olumsuz duygular uyandıracak cümleleri Hafsa'yla konuşmayın lütfen dedim. Çok şükür ki anlayışla karşıladılar. Hafsa'yla oynadığımız evciliklerde hamileliğimin başından itibaren bak ben şimdi hamileymişim, karnımda bir bebek varmış, böyle karnıma da peluş bir oyuncak koyardım. Sen de doktormuşsun, ben sana kontrole gelmişim, oyun oynardık.
Ya da sen şimdi anne ol, karnında bebek olsun, ben de senin büyük kızın olayım diye ben Hafsa olurdum güya oku- şey oyunda. O da işte ben olurdu. O tarz böyle oyunlar oynardık. Hafsa'nın hamile bir anne olarak doğuma giderken beni e, yani şeyi küçük kızını babaannesine bırakırdı. Biz yani tamamen doğum provası yapardık oynadığımız oyunlarda. E, hatta bu oyunu son iki ayda her gün kesin oynadık diyebilirim. Son aylarda şunu da ekledik oyunlara. Mesela ben hamileysem şey diyorum. Ay karnıma bir ağrı girdi. Sanırım bebek geliyor. Hemen doktorumuzu arayalım deyip doğum sürecini de onu hazırlamış oluyordum. Bunun dışında bol bol kardeşlikle alakalı kitaplar okuduk. Ama bu kitapların çoğu iyi niyetle de yazılmış olsa benim kızımda daha önce hissetmediği duyguları, daha önce düşünmediği düşünceleri ortaya çıkarabilecek ögeler içeriyordu. Mesela kardeş hazırlığı denince herkesin aldığı Epsilon yayın evinden çıkan Kardeşim Geliyor kitabında okurken değiştirdiğim kısımları sizinle paylaşayım. İşte ilk sayfalarda e, acaba annem beni eskisi gibi sevmiyor mu sorusunu Hafsa'ya hiç okumadım. He, Hafsa daha önce bana bu tarz bir endişesi olduğunu hissettirseydi kesinlikle okurdum. Ama hiç böyle bir şey düşünmüyordu. Ben burayı okumuyordum ama o sırada benim dışında birisi <laughs> bu kitabı e, okuyorsa bu cümleleri okuyordu tabii. Yani okuyormuş. E, bir gün Hafsa bana e, kitabı böyle işte altmış üçüncü kez falan tekrar okuturken anne sen beni artık eski, eskisi gibi sevmeyecek misin yoksa dedi. Hafsacığım böyle düşünmene ne sebep oldu dedim. Çünkü babam böyle okudu anne kitabı dedi. Ben de o zaman ah Ömer ah dedim ama adam hani nereden bilsin tabii almış okumuş kitaptaki her şeyi. O yüzden o günden sonra kitaplara notlar aldım. Okumaması ya da değişmesi gereken yerlere yazdım üstüne. Yine birkaç sayfa ileride annem ve babam beni sevmeyi bırakır mı acaba diye bir soru vardı. Onu da, onu da okumamayı tercih ettim. Yani kısacası aklına gelmeyen, daha önce düşünmediği bu tarz düşünceleri zihninde oluşturmak istemedim. Ee, ya bu tarz birkaç cümle dışında bence kesinlikle çocuğu e, kitaplarla hazırlamak çok önemli. Ardından e, Bebekler Nereden Geliyor kitabını sıkça okuduk. Bu kitap Hafsa'ya çok iyi geldi. Cidden bu kitaptaki tüm konuları merak ediyormuş ve her okuyuşumuzda ayrı bir hoşuna gidiyordu. Ee, üçüncü olarak Elif'e Kardeş Geliyor kitabı yine ilk kitap gibi tüm süreci işlemişler bu kitapta da. Bu tarz hamilelik, doğum ve doğum sonrası dönemini anlatan kitaplar çocukta gelecek kaygısını çok önemli ölçüde azaltıyor. Bebek haberi, bebeğe hazırlık, doğum haberi, hastane süreci, eve gelince olan değişimler vesaire her şey anlatılıyor. Son olarak doğumdan bir ay kadar sonrasında Nesil Çocuğun Hangimizi Daha Çok Seviyorsun kitabını okumaya başladık.
Bunu böyle seslendirerek falan okuyunca çok eğleniyordu Hafsa. Her abi ve ablanın aklına gelebilecek bir sürü soru yanıtlanıyordu. Ama bu kitap bence doğum sonrasındaki sürece daha uygun. Kitaplar ve oyunlar dışında da birkaç şey eklemek istiyorum. Hafsa'yı da bebeği görmek için kontrole gittiğimiz zamanlar yanımızda getirdik. Beraber koridorda sıramızı bekledik. Sonrasında da bebeği içeride beraber izledik. Bu konuda doktorum da çok yardımcıydı sağ olsun. Hafsa her geldiğinde bebeğin ağzından konuşur, kalp atışlarını dinletirken Hafsa sen geldin diye ne kadar heyecanlı, baksana kalbi abla abla diye atıyor derdi. Hafsa tabii bunu, bunu duyunca böyle çok çok mutlu olurdu. Hafsa ile birlikte yeni doğan bebeği olan arkadaşlarımıza ziyarete giderdik. Yeni doğan bir bebekle alakalı da bol bol konuşurduk. Onunla hemen oyun oynayamayacağını, çünkü çok küçük olduğu için bol bol uyuduğunu anlatırdım. Gittiğimiz arkadaşımızı bebeği beslerken, altını değiştirirken görürdü ve her şey hakkında yol boyu uzun uzun konuşurduk. Son aylara geldiğimizde ben Hafsa'nın bebeklik albümünü sakladığım yerden çıkarttım. Her bir fotoğrafı tek tek anlattık. Eşim de ben de. Bak burada hastanede baban seni ilk kez kucağına almıştı. Ne kadar heyecanlanmıştı anlatamam. Sanki kalbinin atışlarını dışarıdan duyabiliyordum diye bol bol duygular yükleyerek anlatır. Sonra da şöyle söylerdim. Biliyor musun, kardeşin de bu kadar küçük olacak. Baban yine seni gördüğü gibi heyecanlanacak ama bu sefer daha da güzel olacak. Çünkü yanımızda sen olacaksın. O fotoğraftaki bebek büyümüş, yanımızda kardeşini izliyor olacak. Hafsa çok heyecanlıyım derdim. Ee, o zaman Hafsa da çok heyecanlanırdı. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü bazen bazılarımız gerçekten yani o an ne diyeceğini, ne yapacağını bilemiyor. Böyle durumlarda belki kurduğum cümleler, verdiğim tepkiler aklınıza gelir ve siz de büyük çocuğunuza anlatırken bu ifadeleri kullanabilirsiniz. Bunlar dışında kardeşi için yaptığımız hazırlıklara Hafsa'yı da dahil ettik. Mesela kıyafet seçerken ben hep birkaç şık belirledim. Sonra da bu şıklar arasında seçim yapması için Hafsa'ya sundum ve onun seçtiğini aldım. Beşiğini beraber kurduk, örtülerini beraber yıkadık. Bebek için ütü yapmaya halası bize yardıma geldiği zaman Hafsa'ya da oyuncak bir ütü masası getirmişti. Beraber ütü yapmışlardı ve o zaman çok mutlu olmuştu. Derken bebek doğdu diyelim. Hemen hemen her anne babanın yaptığı şey büyük olan çocuğa hediye alıp bak bunu sana kardeşin almış diyerek eline vermek. Bu yapılan şey aslında büyük çocukta o iyiymiş ya, bu velet eve gelsin de oynarız o zaman algısı yaratabilir. Oysa yeni doğan bebeğin ilk aylar oynamak için çok çok küçük olduğunu anlatmamız daha doğru olur. Ama şöyle yapabilirsiniz. Ben doğumdan önce küçük küçük hediyeler alıp onları paketleyip saklamıştım. Mesela küçük bir kutu puzzle, toka, cüzdan, tarak, boyama kitabı, kalem.
Oyuncak bebek eşyaları gibi bunları bebeği ziyarete gelen arkadaşlarım, akrabalarımız bebeğe hediye verip Hafsa arkada böyle masum masum bakmasın diye en uygun vakitte onlara bir tane paketlediğim hediyeden verirdim. Ve derdim ki işte Hafsa için kardeşinin gelmesinin zor bir süreç olduğunu ve verdiğim bu küçük hediyeyi ablalığını kutlayıp Hafsa'ya verir misin diye anlatırdım. Hepsi de anlayışla karşıladılar. E, hatta sağ olsunlar e, büyük çoğunluğu zaten gelirken Hafsa'ya da hediye getirmişlerdi. O zamanlar gerçekten Hafsa çok mutlu olurdu. Kendini çok değerli hissederdi. Bunlar dışında en kritik nokta aslında şu. Büyük çocuk kendini ötelenmiş, geride bırakılmış hissetmemeli. Onun için her şey aynı eskisi gibi devam etmeli. Özellikle de ilk haftalar. Küçük kızım Şifa doğduktan sonra Hafsa'yı yine eskisi gibi ben yatağına götürdüm. Kitabımızı okuduk. Sonra da uyumasını bekleyip yanından öyle ayrıldım. Her gün parka çıktık. İlk hafta ben çıkartamadım ama sonrasındaki her gün parka çıkarttım Hafsa'yı. Hem de günde iki kere. Şifa da tabii bizimle geliyordu. İşte uyuyordu, uyanıyordu. Bazen parkta beslemem gerekiyordu örtüyle. Bazen de sadece serdiğim örtünün üstünde uzanıyordu. Yani Şifa doğduktan sonra Hafsa için hayat kötüleşmedi. Yine babası işten gelince onunla oynadı, birlikte vakit geçirdiler. Bizim Hafsa ile Şifa doğduktan sonra hayatımıza giren en önemli, en problem önleyici kavram anne kız, baba kız vakti oldu. Çocukların en büyük ihtiyacı ne? Biliyor musunuz? Ait olmak ve değerli hissetmek. Dikkat edin, bir bakın çıkan problemler çoğunlukla bu iki ihtiyacın giderilmemiş olmasından kaynaklanıyor. Hafsa ile gün içerisinde geçirdiğimiz zamanlara ek, her gün maksimum on beş dakika olacak şekilde birebir vakit geçirdik. Bu birebir vakit zamanında asla yanımızda kardeşi olmadı. Ya o uyuduğu zaman ya da eşim evde küçük kızımızla ilgileniyorken bu zamanı yaptık. Günde on beş dakika Hafsa ne istiyorsa onu yaptık. Evcilik mi oynamak istiyor, kitap mı okumak istiyor, makyaj mı yapmak istiyor, bakım zamanı mı, artık ne isterse o seçti. Biliyordu ki her gün on beş dakika boyunca annem sadece benim. Annemi paylaşmak zorunda değilim. Hafsa bir buçuk senedir abla ve biz bu anne kız zamanını her gün uyguluyoruz. Ben o gün uygulayamadıysam e, akşam babası gelince o telafi ediyor. Kardeşinin bakımlarında zaten Hafsa çok ilgiliydi, çok istekliydi. Onun bu isteğini de hiç kırmadım. Birlikte yıkadık, birlikte giydirdik, saçlarını Hafsa taradı. İşte kardeşini e, banyodan sonra kremledi, giyeceği kıyafetleri o seçti. Bu anlattıklarımı yaptınız diyelim. Oh artık hiç sıkıntı yaşamayacağız ya dediniz. Ama her şeye rağmen mutlaka regresyonlar olacak. Mesela tuvalet alışkanlığı kazanmış bu çocuk altına kaçıracak. Meme emmek isteyecek. Hafsa'da bu oldu.
Emzik isteyecek. Bu da oldu ki daha önce <laughs> bebekliğinde bile emzik kullanmamıştı. Ayakta sallanmak isteyecek. Bunu da yaşadık. Bunların hepsi çok doğal. Hepsine izin verin çünkü bu dönem zaten kısa sürüyor. Yani düşünsenize, bu yeni sürece uyumlanmakta biz yetişkinler bile zorlanıyoruz. Zaman herkese en iyi gelecek ilaç. Ara ara bebekçilik oynayın. Mesela büyük çocuğunuzu da kundaklayın, bebek arabasına koyun, mama verin. O zamanlar çok mutlu olacaklar, inanın. Şu an Şifa neredeyse bir buçuk yaşında. Artık birlikte oynuyorlar. Şifa ablasından hiç ayrılmıyor. Onu gördüğü an tüm enerjisi değişiyor. Hep yanında durmak istiyor. Ama tabii anlaşamadıkları noktalar da çok. Benim genel prensibimse bir taraf diğerine psikolojik ve fiziksel zarar vermedikçe çok müdahale etmemek. Ağlarlar, tartışırlar, küsüşürler. Benden yardım isterlerse seve seve yardım ederim. Ama diğer türlü kendileri halletsinler isterim. Oho, daha bir buçuk senedir kardeş bunlar. Bu kızların bir de ergenlik dönemleri olacak inşallah. Bakalım o zamanlar neler göreceğiz. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar. Umarım bu süreç sizler için çok çok kolay geçer. Zorlandığınızın farkındayım. Ben de zorlanıyorum ama inanın geçecek. Birkaç sene sonra şu an bize sinir krizi geçirten anılarımıza gülümseyerek bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.